Hadi bereketli olsun.
Orada çekmiyor Zeynep. Saadet Hanım bakın.
Şükrü abi seni güzel yakışıklı birine çekeyim şöyle.
Çek lan bir tane bu. Çukurcak Göl'de bir adam gör.
Ha, Çukurcak gölün yüzde bir adam görsün demiş. İyiceli dayım öyle de.
Laz kayıt alıyor mu yoksa?
He. <laughs> Kameraya videoya çekiyor.
Facebook alıyor musun?
He.
İyi hadi bakalım.
Akşam şey verdik öbürsünü.
Ha.
He, çocuk bizim yeğen şey yaptı.
İyi güzel.
Yine hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Kuyucak şeyine mi?
He, Kuyucak, Tokat, Niksar Kuyucak.
Deniz Gezmişler'in anısına olduğu gerçeğini ben söylemek istiyorum özellikle. Çünkü 6 Mayıs Hıdırellez günü.
He, asıl Hıdırellez 6 Mayıs, evet.
Denizlerin asıldığı gün, bu ülkede hiçbir yaprağın koparılmaması gerektiği günde bu ülkede Deniz ve arkadaşları asılmıştır.
He. Evet.
Bunu da kınıyorum.
Teşekkür ederim Şükrü abi, sağ ol. Duruyorum yenge, duruyorum. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz komşular. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Nasıl buldunuz? İyi buldunuz mu Çukurcak Gölü, Kuyucak Belediyesi'nin Çukurcak Gölü'nü?
Güzel, iyi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Akrabacak buluştuk baksana.
Allah herkesin niyetlerini kabul etsin. Cümlemizden sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.
Hangi kanalda çıkacak?
Efendim.
Hangi kanalda çıkacak?
Tokat Kuyucak, Tokat Niksar Kuyucak şeyi. Facebook'a verildi he. Yakışıklıyı da iyi çekeyim. Bir şey nasıl buldun bu etkinliği? Güzel buldun mu beyefendi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Ha, eyvallah. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Bir de şu taraftan tut bari. Ha iyi.
Şey demiş ki Yusuf Hoca demiş ki bir o şu yanına diyor.
İyi he, bir o yandan bir o yandan.
Tamam. Çektim. Çok güzel çıkıyor ha.
Nazif gel ileri doğru.
Hadi. Teşekkür ederim.
Öyle. Niye ya oluyor olamaz.
Sağ ol abla be. O biraz dokunuyor bana. Hadi alıyorum ha. Ha birbirinize iyi sarılın ha.
Al al.
He komşu olun ha.
Ha.
Canım saralım. Araba yok zaten.
İyi, hoş geldiniz. Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol yeğenim, sağ ol.
Sağ ol. Zeynel abi. Bir bak Zeynel abi.
Anan nasıl?
Anam.
Anan iyi mi?
Anam gitti.
Nere?
Anam çoktan öldü ya.
Mafi yengenin oğlu değil misin sen?
Yok. Münüse'nin oğluyum ben.
Ha bizim şeyi.
He.
He.
İyi.
Yaşar'ın kardeşi.
Tamam gülüm.
Oğlum, dayımın oğlu.
Sağ ol.
<laughs> Canım benim.
Sağ ol. Hoş geldin gülüm.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol yeğenim, sağ ol. Ha karının kafasını ne yapıyor?
Siz de sağ olun.
Hoş geldiniz komşular, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kuyucak Beldesi'nin Çukurcak Göl mevkini nasıl buldunuz? Etkinliklerimiz nasıl, iyi mi?
Fene fene sen hoş geldin.
Gölde su yok abi, bir de gölde su olsa. Sağ ol, sağ ol. O gölde su dolar, dolar, dolar. Allah büyüktür.
Açarlar kesiyor.
Keserler, açılır, aç.
Ne diyorsun hacı? Hani ağa nerede? Hoş geldin.
Şu kız beri bak.
Gelmedi ne
Kızım beri baksana kız.
Bana pilav götür aldım lan. Pilav yok. Evet evet. Olur mu öyle şey canım benim?
Vallahi bir de al yürü alabilirsen.
Bunu almadığı pilav ben hiç alamam.
Bilal Bey. Bakar mısın? Ağzına tükürürüm senin Bilal Bey diye ha.
Lan gerçekten ya niye daha önce demediniz bana? Ben alırdım ya.
Cemal abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? İyi, Allah iyilik versin. Nasıl buldun etkinliğimizi?
Çok güzel, çok güzel.
İyi, Allah herkesin dileklerini, herkesin şeylerini kabul etsin. Hak niyetine değil mi? Allah razı olsun. Buraya gelenlerin de ayaklarına sağlık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bir şöyle şuna doğru gideyim.
Sizin ayaklarına sağlık olsun. Ne oldu Sevim?
Nerede?
Nerede zengin çavuş nerede?
Var mı diyorum var.
Pilav aldı mı?
Enişteciğim selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam Atis abi. Habri çek, habri.
Enişteciğim.
Habri çek.
Gökhan Bey.
Habri çek Atis.
Çekiyorum, geliyorum.
Aha bak.
Ali Bey.
Seni abi çek.
Nasıl? Ya bozuk çık, sağ, iyi, güzel çık, çirkin çık, bir şey olmaz ya.
Nasıl lan? Ne?
Oo, tek göz de gelmiş lan.
Dayın gel.
Tamam dur ağzını sil diyor lan.
Hoş geldin tek göz, ağzını dudaklarını sil kız, ayran olmuş.
Ha.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin, ne zaman geldin?
İyi. Pazartesi günü.
İyi, Allah iyilik, sağlık versin.
Amin cümlemize.
Bereketli olsun akrabalar.
Amin. Sağ ol, ayran iç.
<laughs> Ayran içtik ayrı düştük demiş.
Katı geç. Katı geç. Bunlar neyin oluyor?
Hay mı? He, akrabalarım oluyor la bak.
Arabaları mı? Neden?
Ağzına tükürdüm ha.
Neyden akraba oluyor?
Bak. Onlar benim sülalem la.
Emeğe kızarım.
Özge az beri bak ya.
Dişleri gösterdi.
Eyvallah. <laughs> Yok.
Dişleri gösterdi.
Ayranımı.
Ha, ne güzel çıktınız ha. Bir hatıra işte daha.
İçtim ben ayranımı ha benim. Kötü çıktıysa hiç de bir yerde gösterme. Sen benim güzel gele beni çek beni.
Çekiyorum lan tek göz. Ha, çok güzel çıktın ha maşallah.
Allah.
Ha.
Kamerayı Allah.
İyi hadi görüşürük. <clears throat> Herhalde burada bitti galiba ya. Tamam.